1.
Merhaba sevgili arkadaşlar, Bilge Kurbağa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle rasyonel sayılardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karşılaştırma ve sıralama yapıyoruz. Hazırsak başlayalım gençler. Şimdi arkadaşlar paydaları eşit. Rasyonel sayılarda sıralama yaparken ne yapacağız? Okuyalım notumuzu. Diyor ki paydaları eşit olan pozitif rasyonel sayılarda sıralama yaparken pay kısmı büyük olan rasyonel sayı daha büyüktür arkadaşlar. Neymiş? Eğer paydalar eşitse pay kısmı büyük olan rasyonel sayı daha büyükmüş. Şimdi bakalım örneklerimize. 11 bölü 13, 6 bölü 13 ve 8 bölü 13 var. Bunları küçükten büyüğe doğru sıralamam gerekiyor. Hadi bakalım paydalar eşit mi? Evet, paydaları eşit olduğu için herhangi bir payda eşitleme işlemi yapmama gerek yok. O yüzden ne yapıyorum? Paydası eşit olduğu için payı büyük olan daha büyüktür diyeceğim. Yani 11 bölü 13 büyüktür. Neyden? 8 bölü 13'ten. O da büyüktür 6 bölü 13'ten diyebilirim. Şimdi aşağıdaki örneğime baktığım zaman ise burada paydalarının eşit olmadığını görüyorum. Peki paydaları eşitleyebilir miyiz? Evet, ortak bir paydada buluşturabiliriz bunları, değil mi? Peki 8, 5 ve 2 sayısı ortak olarak nerede eşitlenir? Evet, 40 ile eşitlenir. O halde paydaları 40'a çeviriyorum. Bunu 5 ile genişletiyorum. 5'i 8 ile genişletiyorum. 2'yi ise 20 ile genişletiyorum. 5 ile 3'ü çarptım 15. 8 ile 5'i çarptım 40. 15 bölü 40 oldu burası. 8 ile 4'ü çarptım 32. 8 ile 5'i çarptım 40. 32 bölü 40 oldu. 2 ile 20'yi çarpınca 40. 20 ile 1'i çarpınca 20. Burası da 20 bölü 40 oldu. Artık paydalar eşit olduğu için pay kısmı büyük olan daha büyüktür. Yani 32 bölü 40 büyüktür. 20 bölü 40 o da büyüktür 15 bölü 40. Yani 32 bölü 40 nereden gelmiş? 4 bölü 5'ten gelmiş, öyle değil mi? Şöyle de yazalım. 4 bölü 5 büyüktür. 20 bölü 40 da 1 bölü 2'den gelmişti. 1 bölü 2 o da büyüktür 3 bölü 8'den diyebilirim gençler. Devam edelim. Şimdi ikinci olarak negatif olan rasyonel sayılar sıralanırken pozitif bir rasyonel sayılardaki gibi sıralama yapacağız. Sonra sıralamanın tersini alacağız. Peki bu ne demek? Bakın şimdi buraya.
Birinci örneğimde eksi 2 bölü 7, eksi 9 bölü 7 ve eksi 4 bölü 7 olarak verilmiş. Şimdi önce hiç bu eksileri görmüyorum. Yani bu sayılar pozitifmiş gibi davranıyorum ve o şekilde sıralıyorum. Paydalar eşit mi? Evet, eşit. O halde şimdi ben eksileri görmüyorum ya, bu şekilde sıralayacaksam 9 bölü 7 daha büyüktür diyeceğim. Sonra ne gelecek? 4 bölü 7 daha büyüktür diyeceğim. Sonrasında 2 bölü 7'nin daha büyük olduğunu söyleyecektik, eğer bu sayılar pozitif olsaydı. Ama şimdi bu sayılar negatif olduğu için bu sıralamanın ne yapacağım? Tersini alacağım. Yani şöyle yapıyorum. Buradaki 2 bölü 7 en küçük sayıydı ya hani. O yüzden eksi 2 bölü 7 ters çevrildiği zaman en büyük sayı oldu. 4 bölü 7 eksi 4 bölü 7. Sonrasında 9 bölü 7 ise eksi 9 bölü 7 şeklinde sıralamış olduk. Diğer bir örneğimde ise burada paydalar birbirine eşit değil. Eşitleyebilir miyim? Evet, eşitleyebilirim. 6, 8 ve 3 sayısını ortak paydada nerede buluşturabiliriz? 24'te buluşturabiliriz. O halde bunu 4 ile genişletelim. Bunu 3 ile genişletelim. Bunu da 8 ile genişletelim. 4 ile eksi 1'i çarptım. Şurası ne oldu? Eksi 4 bölü 24 oldu. 3 ile eksi 3'ü çarptım. Eksi 9 bölü 24 oldu. 8 ile eksi 5'i çarptım. Eksi 40 bölü 24 oldu. Önce ne yapıyorum? Önce hiç eksileri, negatifleri görmüyorum. Pozitifmiş gibi sıralama yapıyorum. Yani 40 bölü 24 daha büyüktür diyeceğim, öyle değil mi? 40 bölü 24 nereden geldi? 5 bölü 3'ten gelmişti. Şöyle yazalım. 5 bölü 3 büyüktür. Sonra hangisi daha büyük? 9 bölü 24. 9 bölü 24 nereden geldi? 3 bölü 8'den geldi. Onu da yazalım. Sonra 4 bölü 24 gelecek. O nereden geldi? 1 bölü 6'dan geldi. Yazdık. Şimdi ne yapacağım? Bu işaretin eksi işareti eksi koyacağım ve yönünü değiştireceğim. Yani en büyük eksi 1 bölü 6, sonra eksi 3 bölü 8, sonrasında ise eksi 5 bölü 3 olarak gelmiş oldu. Peki paydalar eşitse ne yapmam gerektiğini öğrendim mi? Evet, öğrendim. Peki pay kısımları eşitse ne yapacağım? Şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki payları eşit olan pozitif rasyonel sayılarda sıralama yaparken paydası büyük olan rasyonel sayı daha küçüktür diyoruz gençler. Neymiş? Eğer pay kısımları eşitse paydası büyük olan daha küçük bir rasyonel sayıymış. Bakalım örneklerimize. 4 bölü 7, 4 bölü 5 ve 4 bölü 9. Pay kısımları eşit mi? Evet, pay kısımları eşit. O halde paydası büyük olan daha küçük olacak. Yani 4 bölü 9 daha küçük. Sonra Hangisi gelecek? 4 bölü 7 gelecek değil mi? 4 bölü 7 en büyük hangisi o zaman? Paydası küçük olan da daha büyük bir rasyonel sayı o halde 4 bölü 5 şeklinde yazmış olduk. Diğer bir örneğimde ise bu sefer ne payda kısımları eşit ne de pay kısımları eşit. Ne yapalım? Hadi pay kısımlarını eşitleyelim. 6, 4 ve 3. Nerede eşitlenir? 12'de eşitlenir mi? Evet eşitlenir. O halde bunu 2 ile genişletelim. Bunu 3 ile genişletelim. Diğerini ise 4 ile genişletelim. Hadi bakalım çarpıyorum. 6 bölü 5 2 ile genişlediği zaman ne oldu burası? 12 bölü 10 oldu. 3 ile 4'ü çarpıyorum. Burası 12 bölü ne oldu gençler artık burası? 3 ile 6'nın çarpımı da 18 oldu. Devam ediyorum. 4 ile 3'ü çarptım 12. 4 ile 4'ü çarptım 16. Artık pay kısımları eşit mi? Evet, artık pay kısımları eşit. Paydası büyük olan neydi arkadaşlar? Daha küçüktü. O halde paydası küçük olan ise daha büyük olacak. Yani hangisi daha büyük? 12 bölü 10 daha büyük. Sonra ne gelecek? 12 bölü 16, daha sonra ise 12 bölü 18 olarak sıralamış olabilirim. Devam edelim. Negatiflerde peki ne yapacağım? Negatif olan rasyonel sayılarda sıralama yapılırken yine pozitif rasyonel sayılardaki gibi sıralama yaptıktan sonra sıralamanın ne yapıyorum? Tersini alıyorum. Yani büyüktürler, küçüktürler yön değiştiriyor. Bakalım şimdi. Eksi 5 bölü 3, eksi 5 bölü 8, eksi 5 bölü 6. Önce ne yapıyorduk? Hiç negatifleri görmüyorum. Pozitifmiş gibi işleme devam ediyorum. 5 bölü 3, 5 bölü 8 ve 5 bölü 6. Paydası küçük olan daha büyüktü, öyle değil mi? Evet, o halde 5 bölü 3 büyüktür. Sonrasında 5 bölü 6, daha sonrasında ise 5 bölü 8. Şimdi negatifler işleme dahil olduğu zaman ne yapıyorduk? Sıralamanın tersini alıyorduk. O halde eksi 5 bölü 8 daha büyük. Eksi 5 bölü 6'dan o da büyüktür. Eksi 5 bölü 3'ten yazmış olduk. Sıradaki örneğimde eksi 10 bölü 6, eksi 2 bölü 3, eksi 5 bölü 9. Pay kısımları eşit değil ama eşitleyebilir miyim? Evet. 10, 2 ve 5 sayıları ortak paydada nerede buluşurlar? Evet, hepsini 10 yapabilirim, öyle değil mi? Buna dokunmama gerek yok. Bunu 5 ile genişletelim. Bunu da 2 ile genişletelim. Eksi 10 bölü 6. Bunu genişlettiğim zaman ne olur? Şöyle yazdığım zaman burası da eksi 10 bölü 15 olur. Çok güzel. Peki diğerini genişlettiğim zaman ne olur? Eksi 10 bölü 18 olmuş oldu. Önce pozitifmiş gibi işlem yapıyorum. Yani hangisi Daha büyük olacak? Paydası küçük olan daha büyük olacak. Yani 10 bölü 6 büyüktür. Sonrasında 10 bölü 15, daha sonrasında ise 10 bölü 18 gelecektir. Çok güzel. Şimdi ne yapıyorum? Negatifleri işleme dahil edince sıralamanın tersini alıyorum. Yani eksi 10 bölü 18 daha büyüktür. Eksi 10 bölü 15'ten, o da büyüktür. Eksi 10 bölü 6'dan yazabilirim. Devam ediyoruz. Nereden devam ediyorum? Örnek geldi karşıma, bir tane örnek çözeceğim. Hadi bakalım. Şimdi 0, 8 bölü 11, eksi 4 bölü 6 şeklinde rasyonel sayıları sıralamış. Benden bu rasyonel sayıların ne yapıyor? Karşılaştırmamı istiyor. Hadi bakalım şöyle yapıyorum. Diyorum ki negatif sayıları kendi arasında, pozitif sayıları kendi arasında sıralayalım. Hangileri negatif? Eksi 4 bölü 6'yı aldım. Başka? Eksi 3 bölü 9'u aldım. Başka? Eksi 5 bölü 2'yi aldım. Önce şunları bir kendi arasında bir sıralayalım. Neye göre sıralayalım? Pay, payda. Hadi paydaya göre sıralayalım. 6 ve 6, 9 ve 2 sayıları. Ortak payda olarak nerede buluşur bunlar? 18'de eşitleyebilir miyim? Evet, 18'de eşitleyebilirim. O halde bunu 3 ile genişletiyorum. 9'u 2 ile genişletiyorum. 2'yi de 9 ile genişletiyorum. Hadi çarpalım. Eksi 12 bölü 18. Devam. Burasını geldi. Eksi 6 bölü 18. Diğeri ise eksi 45 bölü 18 gelmiş oldu. Önce pozitifmiş gibi bir sıralama yapalım. Ne yapıyorduk? Paydaları eşitse pay kısmı büyük olan daha büyüktü. Yani 45 bölü 18 büyüktür. Sonra ne gelecek? 12 bölü 18, sonrasında ise 6 bölü 18 gelecekti. Ama negatifler işleme dahil olduğu için sıralamanın tersini alıyorum. Yani eksi 6 bölü 18 büyüktür. Eksi 12 bölü 18 o da büyüktür. Eksi 45 bölü 18. Şimdi negatifleri kendi arasında sıraladık mı? Evet, sıraladık. Bunlar bir kenarda dursun. Bir de pozitifleri kendi arasında sıralayalım. Hangileri pozitif arkadaşlar? 8 bölü 11 pozitif. Aldım bunu. Başka 16 bölü 15 pozitif aldım. Başka 2 bölü 3. Bunu da aldık. Şimdi bunu neye göre sıralayalım? Bunu da paydaya göre sıralamak benim biraz işimi uzatacak gibi görünüyor. O halde paya göre sıralayalım. Ne yapıyoruz? 8, 16 ve 2 sayısı. Ortak pay olarak nerede eşitleyebilirim? 16'da eşitlenebilir. Hadi bakalım. O halde 2 ile genişletiyorum. Bunu genişletmeme gerek yok ama hadi 1 yazalım şöyle. Diğerini ise 8 ile genişletiyorum. Şimdi 8 bölü 11 neye dönüştü artık burası? 16 bölü 22'ye dönüştü.
Diğeri ise 16 bölü 15 olarak kalıyor. Diğeri ise ne oldu? 8 ile 2'yi çarptım. 16 bölü 24'e geldi. Şimdi bunlar pozitif ve payları eşit. Payları eşit rasyonel sayılarda paydası küçük olan daha büyüktü. O halde 16 bölü 15 büyüktür. Sonra 16 bölü 22, daha sonrasında ise 16 bölü 24. Şimdi pozitifleri de kendi arasında sıralamış olduk. Öyle değil mi? Evet. Şimdi ikisini birleştiriyorum. Sıfır da var, bakın görüyor musunuz? Sıfırı ortaya alıyorum. Sıfırı yazdıktan sonra sol tarafına negatifleri, sağ tarafına ise pozitifleri yazacağım. Hadi bakalım en büyüğü hangisiydi? Eksi 6 bölü 18'di. Şöyle yazalım. Eksi 6 bölü, şöyle yazdım, 18. Sonrasında ne gelecek? Eksi 12 bölü 18. Sonrasında ise eksi 45 bölü 18. Hemen sıfırın sağına geçiyorum. Ne yazacağım buraya arkadaşlar? Evet, 16 bölü 24. Sonrasında ne gelecek? 16 bölü 22. Çok güzel. Sonrasında ne gelecek? 16 bölü 15. Bu şekilde verilen rasyonel sayıları sıralayabiliriz. Unutmamamız gereken nokta neresiymiş? Negatifleri kendi arasında, pozitifleri kendi arasında bir sıralama yapmam gerektiğiymiş. Devam edelim. Ondalık gösterimle ifade ederek sıralamaya geçiyoruz gençler. Şimdi pozitif ondalıklı sayıları sıralarken önce tam kısımlarına bakıyoruz. Tam kısmı büyük olan sayı daha büyüktür diyoruz. Peki tam kısımları eşitse ne yapacağım? Tam kısımları eşit ise sonraki basamaklara dikkat ederek sıralama yapacağım. Bak şimdi örneğime, güzel bir örnek de verilmiş. 1 bölü 12, 0,81 ve 1,17. Önce ne yapmamı istiyordu? Bu bir ondalıklı sayı, öyle değil mi? Ondalıklı sayılarda önce tam kısımlarına bakmamı istiyordu. Hadi bakalım. Tam kısmında 1 var, tam kısmında 0 var, tam kısmında 1 var. O halde 0'ı eliyorum. En büyüğünü seçeceğim ya. 0'ı eledim çünkü birler 0'dan daha büyüktür. O halde neye geçiyorum? İkisi arasında bir karşılaştırma yapacağım. Diğer basamaklara geçiyorum. Şimdi 1 var, 1 var. Burada da bir kıyaslama yapamıyorum. Hemen diğer basamağa geçtim. Ne var? 2 var, 7 var. Hangisi daha büyük? 7 daha büyük olduğu için şöyle yazıyorum. 1,17 1,12'den daha büyüktür. Zaten 0,81 de her ikisinden de daha küçük sonucuna tam kısmı 0 olduğu için ulaşabiliriz.
Diğer bir örneğimde ise rasyonel sayı olarak vermiş. 16 bölü 10, 36 bölü 25 ve 27 bölü 20. Ben bunu ondalıklı sayıya çevireyim. Daha sonrasında ne yapalım? Daha sonrasında tam kısımlarına bakarak sıralayalım. Hadi bakalım. Şimdi 16 bölü 10 sayısı zaten payda kısmında 10 ve 10'un kuvveti bulunduğu için bunu çok rahatlıkla nasıl yazabilirim? 1,6 olarak yazabilir miyiz? Evet, yazabilirim. Buraya geldiğimde ise 36 bölü 25, bunu ondalıklı sayıya çevirebilmem için paydanın 10 ve 10'un kuvveti şeklinde olması lazım. O halde bunu neyle genişletiyorum? 4 ile genişletiyorum. 4'ü 36 ile çarptım. Burasına geldi arkadaşlar. 144 geldi. 4 ile 25'i çarptım. Burası da 100 sonucuna ulaştım. 144 bölü 100'ü ise nasıl yazıyorum? 1,44 olarak yazıyoruz. Diğerine geldiğimde ise 27 bölü 20 olarak verilmiş. Ne yapıyorum? Neyle genişletmem lazım ki paydası 100 olsun? Hadi gelin 5 ile genişletelim. 27 ile ne yapacağım? 5'i çarpacağım, öyle değil mi? Hadi çarpalım. 27 çarpı 5 buradan ne gelecektir? Evet, 135 geldi. Demek ki 135 bölü 100 şeklinde yazabilirim. Ondalıklı sayıya çevirmek istediğim zaman ise 1,35 şeklinde yazmış olduk. Şimdi bunları ondalıklı sayıya çevirdik. Bir de ne yapmam lazım? Sıralama yapmam lazım. Hadi gelin sıralayalım. Tam kısımlarına bakıyorum. Tam kısımları aynı mı? Tam kısımları aynı. O halde sonraki basamaklara bakacağım. 6 geliyor, 4 geliyor ve 3 geliyor. 6 daha büyük olduğu için 1,6 daha büyüktür. Sonra ne geldi? 4 3'ten daha büyük olduğu için 1,44. Sonrasında ise 1,35 şeklinde ondalıklı sayımızı sıralamış olduk. Şimdi negatiflerde ne yapıyoruz? Negatif sayıları pozitif gibi sıralıyoruz. Daha sonra sıralamayı ters çeviriyoruz. Bakalım şimdi buraya. Eksi 3 bölü 4, eksi 4 bölü 5 ve eksi 7 bölü 10. Önce ne yapmam lazım? Ondalıklı sayıya çevirmem lazım. Hadi gelin. Neyle genişletelim? 20 ile genişletelim mi? 25 ile genişletelim. 25 ile genişlettik. Bunu neyle genişletelim? 2 ile genişletelim. Zaten 10, 10'un bir kuvveti olduğu için o şekilde kalsın. Devam ediyorum. Şimdi 25 ile eksi 3'ü çarptım. Artık yeni rasyonel sayım eksi 75 bölü 100. Güzel. Buraya geldik. Eksi 4 bölü 5 2 ile genişlediği zaman eksi 8 bölü 10. Devam. Eksi 7 bölü 10'u da olduğu gibi yazıyorum. Şimdi çeviriyoruz. Neye? Çeviriyoruz ondalıklı sayıya. 75 bölü 100. Nasıl yazılır burası?
0,75 olarak yazacağım değil mi? Çok güzel. Burası eksi 0,75 çıktı. Devam. Eksi 8 bölü 10 sayısını nasıl yazacağım? Eksi 0,8 olarak yazıyoruz. Eksi 7 bölü 10 sayısını nasıl yazıyorum? Eksi 0,7 şeklinde yazıyorum. Önce pozitifmiş gibi işlem yapıyorum. Sonrasında sıralamamı ters çeviriyorum. Hiç eksilerini görmüyorum. Bunlar pozitif sayı gibi hareket ettiğim zaman hangisi daha büyüktür? Tam kısımları aynı olduğu için sonraki basamaklara bakıyorum. 7, 8, 7. O halde 0,8 daha büyüktür. Sonrasında şimdi 0,75 mi 0,7 mi? Sonraki basamağa baktığım zaman bunun bir sonraki basamağında 5 bulunuyorken diğerinin bir sonraki basamağında ne bulunacak? 0 bulunuyor değil mi? O halde 0,75 daha büyüktür. Sonrasında ise 0,7 daha büyüktür. Ama işin içerisine negatif sayılar girdiği zaman ne yapıyorduk? Sıralamayı ters çeviriyorduk. O halde eksi 0,7 büyüktür. Eksi 0,75 o da büyüktür. Eksi 0,8 şeklinde sıraladık. Devam edelim. Eksi 125 bölü 100, eksi 8 bölü 50, eksi 24 bölü 20. Hadi bakalım. Önce bunu ondalıklı sayıya çevirdik. Burası nasıl yazılacak? Eksi 1,25. Bunu da yapalım. Önce paydayı genişletelim. Paydayı genişlettiğim zaman burası neye çevrildi artık? Eksi 16 bölü 100 şeklinde. Yani eksi 0,16. Çok güzel. Neyle genişletiyorum? 20 ile 5 ile genişletiyorum değil mi 20'yi? Eksi 24 bölü 20 5 ile genişlediği zaman ne olacak artık burası? Eksi 120 bölü 100. O da ne gelmiş olur arkadaşlar? Eksi 1,2 şeklinde yazabilirim. Hadi önce pozitif sayılar gibi sıralayalım. Tam kısımları eşit mi? 1 geliyor, 0 geliyor, 1 geliyor. O halde 0'ı eliyorum ve ikisi arasında karar vermeye çalışıyorum. 1,25 mi, 1,2 mi? Şimdi sıradaki sayılara bakıyorum. 2, 2. O halde bir sonraki basamağa geçiyorum. Bir sonraki basamakta 5 var. Bir sonraki basamakta 0 var. O halde 1,25 daha büyüktür. Sonrasında evet 1,20 daha büyüktür. Sonrasında ise 0,16 gelmiş oldu. Peki negatif sayılarsa ne yapıyorum? Sıralamanın tersini alıyorum. Yani eksi 0,16 daha büyüktür. Eksi 1,20 sonrasında ise eksi 1,25 şeklinde sıralamış olduk.
Sırada ne var? Sırada devirli ondalıklı sayılarım var. Şimdi rasyonel sayılar bir kısmında devirli sayıları, ondalıklı sayıları ne yaptık? Rasyonel sayılara çevirdik, öyle değil mi? Rasyoneli de devirli ondalıklı sayılara çevirmiştik. Şimdi ise hatırladığımız bilgilerle bunların hangisinin daha büyük olduğuna karar verelim. 3,1534 diye devam ediyor. 3,1534 diye devam ediyor. Yine aynı şekilde sayılarımız devam ediyor. Şimdi bu sayıların üzerinde bulunan çizgi ne anlama geliyordu? O hangi sayının üzerindeyse o sayının devrettiği anlamına geliyordu, öyle değil mi? Çizgi hangi sayının üzerinde? Hem 1'in hem 5'in hem 3'ün hem de 4'ün üzerinde. O halde bu sayı şu şekilde devam eder. 3,1534, 1, 5, 3, 4, 1, 5, 3, 4 diye devam edecektir. Diğer sayıya indiğim zaman ise çizgim 5, 3 ve 4'ün üzerinde. O halde şöyle yazıyorum. 3,1534'ü yazdıktan sonra hangi sayılar devrediyorsa sağına onları yazarak devam edeceğim. Yani 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4. Hadi bakalım. Alttaki sayımda ise çizgi 3'ün ve 4'ün üzerinde. Yani 3 ve 4 sayıları devam ederek gidecek. Şimdi 3,1534'ü yazdıktan sonra 3, 4, 3, 4, 3, 4 diye devam ediyor. Alttaki örneğe indiğim zaman da sadece 4 sayısının devrettiğini görüyorum. Yani 3,1534'ü yazdıktan sonra 4, 4, 4, 4 diye devam edecek. Haydi sıralayalım. Şimdi tam kısımlar zaten eşit. 1, 3, 1, 5, 3, 4, 1, 5, 3, 4, 1, 5, 3, 4. Bunlar zaten eşit. O halde sıradaki basamaklara bakmam lazım. Sırada ne var? 1 var. Sırada ne var? 5 var. Sırada ne var? 3 var değil mi? Burada ne var? 4 var. Peki bunlardan hangisi daha büyük? 5 olan daha büyük. Şunları numaralandıralım. 1 numara, 2 numara, 3 numara ve 4 numara olsun. O halde 5 sayısı daha büyük olduğu için 2 numaralı devirli ondalıklı sayı daha büyüktür. 2 büyüktür. Sonrasında ne gelecek? Evet, sonra 4 daha büyük olduğu için 4 numaralı ondalıklı sayım daha büyüktür. Sonrasında ne gelecek? Evet, 3 daha büyük olduğu için 3 numaralı ondalıklı sayım daha büyüktür. Sonrasında ise 1 numaralı ondalıklı sayımız diye sıralamış olabilirim. Devam ediyorum örneğimden. Örneğimiz bize ne diyor? Eksi 3 bölü 12 ve 8 bölü 9 arasında bir tane rasyonel sayı yazmış. Bu sıralamanın doğru olabilmesi için x yerine hangi tam sayılar gelmelidir diye soruyor. Dikkat edelim, tam sayılar veya doğal sayılar diyebilir. O halde soru çözerken sorunun kalıbını okumayı unutmuyoruz. Lütfen dikkat edelim. Bakın şimdi eksi 3 bölü 12, x bölü 4 ve 8 bölü 9. Paydalar eşit mi? Hayır değil. Eşitleyebilir miyim? Evet. Hadi gelin eşitleyelim.
3 ile genişletelim. Neyle genişletiyorum? 36'da eşitlenir, öyle değil mi bunlar? 9 ile genişletiyorum. Bunu da 4 ile genişletiyorum. Eksi 3 ile eksi 3'ü çarptım. Eksi 9 bölü 36. Küçüktür. 9 ile eksi çarptım. 9x bölü 36. 4 ile 8'i çarptım. Ne gelecek burası? 32 bölü 36. Artık paydalar eşit olduğu için pay kısımlarını sıralayabilirim. Yani demek ki 9x sayısı eksi 9 ile 32 arasında mıymış? Evet. Hadi gelin x yerine değerler bulalım. X yerine 0 yazarsam ne olur? 9 çarpı 0 0 olur. 0 eksi 9 ile 32 arasındadır, oldu. X yerine 1 yazarsam ne olur? 9 ile 1'in çarpımı 9. Eksi 9 ile 32 arasındadır. Evet. Başka ne gelir? X 2 olursa olur mu? 9 ile 2'yi çarptım. 18. 18 eksi 9 ile 32 arasındadır. Evet. X 3 olursa ne olur? 9 ile 3'ü çarptım. 27. 27 eksi 9 ile 32 arasındadır. Peki 4 olsa olur mu? Bakalım hemen. 9 ile 4'ü çarptım. 36. 36 evet, o eksi 9'dan büyüktür ama 32'den nedir? Küçük değildir. O halde x 4 olamaz. Peki kaç tane sayı alabildi x değeri? 1, 2, 3, 4 farklı değer aldı diyoruz. Evet gençler, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Dida Yayınları Tüm Dersler Soru Bankası kitaplarıyla LGS'ye pratik ve kolay hazırlanın. Dida Yayınları'nın Tüm Dersler Soru Bankası kitapları seçkin kitapçılarda.